Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Kolay Osmanlıca 4. dersimize hoş geldiniz. İlk olarak dersimize giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde demiştik ki okutucu harflerin H'nin ve Elif'in nerede kullandığını görmüştük arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar ya ve vav'ın nerede ve nasıl kullandığını göreceğiz. Arkadaşlar isim ve fiillerin hepsinde kullanılır. Vav ve ya isim ve fiillerin hepsinde kullanılır. Lakin demiştik ki vav'ın o, ö, u, ü okutuyor. Bu şekilde mana veriyor demiştik arkadaşlar. Peki diyebilirsiniz biz nerede nasıl okuyacağız? Onun için arkadaşlar kolay bir yöntemimiz var. <clears throat> Evet, Osmanlıca'da Türkçe kelimelerde aynı sesi ifade edip kalın ve ince kullanılan toplamda 12 tane harf vardır arkadaşlar. Şimdi önce bunu bir ayırt edelim, sonra manasını verelim. Arkadaşlar Türkçedeki H için kullanmış olduğumuz harf kalınlarda H, incelerde H'dir. Yumuşak G için arkadaşlar kalınlarda G'ın, incelerde G'fi kullanırız arkadaşlar. G harfini kullanırız. Türkçe'de S sesi için arkadaşlar kalınlarda sad, incelerde sini kullanırız. Türkçe'de D sesi için kalınlarda dat, incelerde del sesi kullanırız. T sesi için arkadaşlar kalınlarda dat, incelerde T kullanırız. K sesi için arkadaşlar kalınlarda gaf, incelerde kef sesini kullanırız. Şimdi bu şekilde kullanma yöntemini söyledik kalınlarda ve incelerde olarak arkadaşlar. Şimdi biz bu kalınlarda ve incelerde mesela diyelim ki H'dan bir örnek verelim. H'nın yanına okutucu olarak vav geldi. O zaman nasıl okuyacağız? Bunu arkadaşlar ya ho diyeceğiz ya hu diyeceğiz. Ne yaptık? Kendisi kalın olduğu için arkadaşlar inceleri eledik. Yani ü'yü ve ö'yü eledik arkadaşlar. Peki ince olsaydı, yani H'nin yanına vav gelseydi okutucu harf, o zaman ne diyecektik? Ya hü diyecektik ya hö diyecektik. Ne yaptık? İnce olduğu için O'yu ve U'yu eledik arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmış olduk? 4 seçeneği 2'ye düşürdük. İki seçenekten de birini bulmayı göstereceğiz birazdan. Önce bir örneklerimizi verelim arkadaşlar. Mesela aşağıda görüyoruz arkadaşlar sağ tarafta. H var, vav var ve şın var arkadaşlar, görüyorsunuz. O zaman nasıl mana vereceğiz buna? Kalın olduğu için arkadaşlar ya biz buna hoş deriz, değil mi? Yani hoş deriz, yani şeysiyle hoş deriz ya da huş deriz. Ya hoş deriz ya huş deriz. Tamam. En sonunu zaten söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi böyle bir gidelim. Devam edelim. Ya burada görüyoruz arkadaşlar. Ya öğün deriz buna. Doğru mudur? Yani ya öğün deriz yahut da öğün deriz.
Devam edelim. Çünkü ince olduğundan dolayı. Evet. Ya da arkadaşlar dat, vav ve kafı görüyoruz. Burada ya buna tok deriz arkadaşlar ya da tuk deriz. Değil mi? Kalın olduğu için. Evet. T, vav ve ra var. Ya buna tür deriz ya da tör deriz. Çünkü ince olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşlar bunu çözdük. Nereye geldik? Şimdi tamam da biz bu ikiye indirdik. Biz yine hangisini seçeceğiz? Sonuçta iki tane var, seçenek var. Bunun için ise arkadaşlar son kısmımıza geldik. Son kısmımızı burada göreceğiz ve bundan sonra zaten arkadaşlar kelimeleri yavaş yavaş evvela Osmanlıcadan Türkçe'ye gelen kelimeleri falan göreceğiz. Ondan sonra direkt hikayemize gireceğiz. Burada arkadaşlar siyak ve sibak meselesi, yani öncesi ve sonrası çok önemli bir mevzudur arkadaşlar. Şimdi size bir örnek verdik. 4 tane kelime sunduk arkadaşlar. Bunların hangi manalara geldiğini söyledik. Mesela bakıyoruz arkadaşlar. B var, vav var ve L var, görüyorsunuz. Biz bunu böl diyebiliriz. Ya şimdi biz tamam doğru kalınlarda kalın ve incelerde ayırdık. Peki hem kalın hem ince olmayanlar mesela B demiş olduğumuz 4 şekilde kullanılabilir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi onu söyleyeceğiz. Biz buna bül diyebiliriz. Değil mi? Bul diyebiliriz. Böl diyebiliriz. Bol diyebiliriz. 4 şekilde okutuyor. Tamam, burada hemfikiriz. Şimdi bunları biz nasıl okuyacağız, nasıl öğrenebiliriz? Dediğim gibi siyak sibak, yani öncesi ve sonrası. Zaten kelime bize bunu nasıl deriz arkadaşlar? Bizi buna hazırlar. Bakalım birinci cümleyi inceleyelim arkadaşlar. Ekmeği böl de ver. Şimdi ben buraya niye böl dedim? Çünkü arkadaşlar toplu bir şekilde cümleye bakalım. Tek tek deneyelim. Sofradasınız. Mesela orada zaten bunu size söyler. Mesela sofrada olduğunuzu sen cümlenin içinde söyler. Şimdi diyor ki mesela tek tek deneyelim. Ekmeği bul da ver. Ya zaten ekmek önümde. Bul biraz mantıksız olmaz mı? Devam edelim. Ekmeği bül de ver. Yine olmaz. Ekmeği bol da ver. Ekmeği bol de ver. Böyle bir mana da olmaz. Ekmeği bol de ver. O da olmaz. En oturan hangisi? Ekmeği böl de ver. Ne yapıyor? Kelime zaten kendiliğine içine oturtturuyor arkadaşlar. İkinci cümle. Bu arada arkadaşlar diyebilirsiniz ki ya orada sonunda aslında bakıldığında vir yazıyor. İşte ya gelmiş. Arkadaşlar inşallah bundan sonraki dersimizde dedim ya Türkçe'de kullanılan kelimeler Osmanlıca'ya uyarlayacağız arkadaşlar. Mesela vir bizim şeyimizde ver demek. Bunların hepsini bir şey yaptım, bir tablo hazırladım. İnşallah orada göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hikayelere gireceğiz. Evet, yani önce kısa kısa kelimeler, sonra hikayeye gireceğiz. İkinci cümlemiz arkadaşlar. Evet. Kırmızı bültenle aranıyor.
İnceleyelim arkadaşlar. Kırmızı bültenle aranıyor. Tek tek deneyelim. Şimdi buraya biz zaten güzel bir şekilde oturtturuyor. Biz buna şu diyebilir miyiz? Kırmızı bültenle, bul. Olmadı. Eksik oldu. Kırmızı böltenle, böltenle diye bir kelime yok. Kırmızı boltenle yine yok. En oturan hangisi? Kırmızı bültenle. Üçüncüye bakıyoruz. Üçüncü cümlemize. Evet. Bol kepçe lokantası. Tek tek deneyelim. Bül kepçe lokantası. Öyle bir mana yok. Bul kepçe lokantası. Mantıksız oldu. Böl kepçe lokantası. Yine mantıksız. En güzeli bol kepçe lokantası. Dördüncü cümlemiz arkadaşlar. Arayan bulur. Değil mi arkadaşlar? Arayan bulur. Bakalım. Bulu görüyorsunuz. Kırmızı işareti işaretledik. Yapalım. Arayan bülür. Öyle bir mana yok. Arayan bölür. Yine mantıksız oldu. Arayan bolur. Yine olmadı. En güzel hangisi? Arayan bulur. Yani kelimeyi öncesinde ve sonrasından zaten kelime seni onun içine oturtturur arkadaşlar. Bu şekilde bulabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda elhamdülillah Osmanlıcanın bütün kaidelerini gösterdik. Şimdi ise arkadaşlar dediğim gibi Osmanlıcadan Türkçe'ye akan kelimeler. Yani aslında bilmiş olduğumuz ama bazı kelimelerin değişmiş olduğu kelimeleri göreceğiz. Ondan sonra inşallah yavaş yavaş hikayelerimize gireceğiz. Elhamdülillah, Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.